Hepinize merhaba ilk önce. Şu an çok kötüyüm çünkü Roblox hesabıma giriş yapamıyorum. Yani arkadaşlar. Neyse, konumuz bu değildi. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hemen Minecraft'ı girişimizi yapalım. Arkadaşlar ben azıcık bir şey kastım yani. Ama azıcık, merak etmeyin. Çok az. Çok az kastım. Çok az. Çok az. Evet, çok az. Yani çok az kastım arkadaşlar. Kesinlikle Netherite şey yap. Şaka şaka, o kadar da değil. Netherite'da yapamam anasını. Neyse hemen. Donma lan pi. Neyse. Neyse. Bu arada arkadaşlar benim bir tane daha kanalım vardı. Ama maalesef kanalım gitti bilinmeyen bir sebepten dolayı. O yüzden şu an çok üzgünüm. Ama bu olay bir yıl önce oldu. Evet. Bayağı mı? <laughs> Bir yıl önceki şeyi biz, ben size söylüyorum değil mi? Böyle iş olmaz olsun abi. Bu arada sizce YouTube hesabımın adı nasıl? Adımı ne yapacağım? Neyse. Arkadaşlar yorumlar açık olursa yazar mısınız şey diye, edit nasıl yapılır diye. Yorumlarda anlatın bana. Arkadaşlar çok az kasıldım yani. Demir şeyler yaptım. Şunlardan çok azıcık topladım yani. Ay ananı. Heh. Vay ananı. Videoda olduğum için çok kasıyor. Şarjım kaç? on iki. Şarjım da çok az ama.
Kurtuldum sonunda ya. Burada bu köy önceden var. Herkes evine. Herkes evine. Evine geçmeyin, öldürüyoruz. Burada da vardı. Hangi ev vardı? Sandıklı bir yer. Bura mıydı? Takas yapmadığım için seni öldürüyorum. Arkadaşlar geceleri de çok şey oluyor. Dur arkadaşlar, ses kısacağım. Biraz da sesi sıfır aldım arkadaşlar. Yok ya, açayım biraz. Yeter yeter. Tamam. Hay ana. Şuraya bir çıkayım. Belki şu oradadır. Aferin lan, evine girmişim piç. Bura mıydı? Heh. Azıcık kasıldım arkadaşlar. Azıcık. Bence bu kadar odun az bence. Bu arada arkadaşlar gerçekten Creative'den almadım bu odunları. Yeminle Creative'den almadım. Yeminle o kadar şeyi Creative'den kasmadım. Ay, almadım yani. Şuradaki biyomdan topladım hepsini.
Yatağı nereye götürdün piç? Neyse. Aa, buradaymış. Neyse ya, bir şey olmaz. Öyle ver. Ay. Ne güzel bir gün. Neyse ölmedik. Aa, ne güzel bir şey. Aa hocam aa. Aa. Kaç lan, kaç dakika oldu? Bakamıyoruz. yedi dakikadır videodayım. Madene mi girsek? Dur lan. Ha, takas yapıyorum. on tane ona bir zümrüt. Durun. Onun şeylerini ona sattım. Bu arada arkadaşlar arada sesim gelmiyor olabilir. Onun için kusura bakmayın. Bekleyin az. Hı, geldim. Sen niye fakirsin lan? Sen niye fakirsin? Aklım ya. O kadar odunum var. Niye kasıyor? Kırıyorsun Allah'a diyorsunuz değil mi? Ben de bilmiyorum. Niye kırdığımı ben de bilmiyorum. Hem meşale yapacaktım doğru ya lan. Mal mıyım ben? Heh.
Oo. As. Geçemiyorum mu? Geçemiyorum mu? Artık geç. Anam bir an düşüyor sandım lan. Siktir. Canım az sandım ama. Ay anan. Burada bir şey göremiyorum şu anlık. Ben alayım şunu şuraya koy. Şuraya doğru ilerleyek. Aha demir. Vay. Aa. Lan ne oluyor amına koyayım? Şuradaydık. Şuraya gittik he. Arkadaşlar yeterince aşağıda olmadığım için ne okuyayım? Korktum ha arkadaş. As. Ay ana. Lan.
Mavi olması bunun altında bana elmas falan var değil mi ya? Arkadaşlar kazarken mavi oluyor. Fark ettiniz mi? Dur şunu alıyorum tamam mı? Yani şunları bir alayım. Alamıyorum pardon. Attım şunu. Şunları bir alayım ben. Oldum ya arkadaşlar bakın. Şu yuvarlığa dikkat edin. Aa bak. Elmas oluyor elmas. Mavi oluyor. Hadi şurada göstereyim. Aynen oluyor bak. Ana. Allah Allah. İlk defa keşfettim ha bunu. İlk defa gördüm böyle bir şey. Aha. Ay amına koyayım. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Has. Ana. Arkadaşlar bazı yerlerde büyük ihtimal şey gelmedi. Ses. Neyse arkadaşlar bu bölümde böyle geçti yani. Hadi görüşürüz. Bay bay.